İbo dayımızı çağırdık, hurdamızı aldı gidiyor.
Hurdacı! Çorumlu kardeşlerimin hurdası İbo dayı. Gelirim dersem gelirim diyor. Alırım dersem alırım diyor. yirmi dört saat hizmet benden, aramak sizden kardeşlerim. Çorum'un neresi olursa olsun fark etmez. Yeter ki siz arayın. Hurdanızı parayla alırım. Değeri neyse hurdanın parasını verir alır giderim kardeşlerim. Gelmez diye bir şey yok. yirmi dört saat hizmet benden. Aramak sizden kardeşlerim. Çorum'un neresi olursa olsun fark etmez. Siz yeter ki arayın. Siz Allah size yenisini versin, eskisini hurdacı İbo dayıya verin kardeşlerim. Anladınız mı? An- anlatmaya gerek yok. Hurdacı İbo dayı Çorum'un her yerinde, her mahallesine çıkabilir. yirmi dört saat hizmet benden, aramak sizden. Gelirim dersem gelirim diyor. Alırım dersem alırım diyor. Çorumlu kardeşlerim. Allah size yenisini versin, eskisini de siz İbo dayıya verin. Yabancıya vermeyin. Buradan siz İbo dayıya verin, yabana gitmesin. Çorumlu kardeşlerim. Telefon numarası sıfır beş yüz otuz sekiz yedi yüz on sekiz on dokuz on yedi.